Merhaba arkadaşlar, Pro kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras ve bugün arkadaşlar maymuşlarla C S G O'yu Valorant'ı çevirdik. Hoş geldiniz maymuşlar.
Au.
Hoş bulduk reis.
Nasılsın yarım engel hadi?
Eee Eee,
Hoş geldin kardeşlerim. Bugün arkadaşlar C S G O'yu komple çevirdik. Bıçağını ekledik, silahlarını ekledik, seslerini ekledik, cart ekledik ama bazı sesler yok yani.
Neredesin abi?
Bazı silahlar mecbur yok.
Nasıl yok?
E yok abim.
E ben çıkıyorum abi. Ben Valorant diye geldim buraya.
Olmaz ki böyle.
Allah Allah, öyle mi geldi?
Mesela sağ tık açılmıyor. Neden?
Sağ tık niye açılmıyor söyleyeyim sana. Aha.
Au!
Birinin sesini duydum.
Ses duydum la.
Ses. Susun. Senin an...
Helal.
Easy. Gördün mü refleksi?
Öyle bir şey yok ya işte. Refleks değil bu. Hack.
Burak bir şey söyleyeceğim.
No, it's real.
Sende niye Deli Pop hançer var da bizde niye karambit var?
Abicim o tarafta karambit var. Yani ne yani? Ne oldu?
Ha, ben belki onu istiyorum.
İsteme kardeşim, iste.
Beğenemedin mi?
Beğenemedim. Or
Tamam, sessiz sessiz sakin olun arkadaşlar, siz dost.
Baksana.
Neredesin be abi? Geleyim bir alayım o canını.
Oğlum cam var, cam. Camdan geçemiyoruz ki.
Geçeyim. Nasıl ya?
Bir sıksana abi, ses duyuyoruz mu?
E, sıkıyorum şu an. Geliyor mu?
Duyuyorum.
Sen o zaman A'dasın.
A tarafı A.
Sıkıyorum, ses gelmiyor şu an.
Geliyor.
Yo.
Allah Allah.
A tarafı.
Nasıl lan?
Hile.
Hoppa! Bir gider.
Arkadaşlar B'deydi en son gördüğüm yer.
Şşş. Sessiz ol oğlum, öyle öyle ama şey konuşma mı var ya ama.
E, info veriyorum artık takım arkadaşlarıma, yasak mı bu?
Tryhard.
Tamam git arkadaşlarına özelden yaz. Engelli.
Tamam, özelden.
Aynı anda oynayak. Bekle bekle bekle.
<laughs> Baksana ama.
Aa.
Rekabetçi oynuyorlar sanki.
Sessiz sessiz sessiz.
<clears throat>
Hop üç iki bir.
Burada burada.
Senin ananı. Aptal mısınız oğlum siz, rekabetçi mi oynuyorsunuz?
Çok iyi, çok iyi.
Gelsenize.
Transfer nasıl ama?
İyi.
Tamam, ne yapayım, mide gelin tamam mı? Yer mi mide gelmeniz? He?
Yer.
Ya, yer.
Yer yer.
Tamam, şöyle bir vandal e, hemen sekiz. Vandalda hepinizi bir deliyim. Gel abim direkt seriden.
Gel gel gel.
Camı kırın, bir sesini duyayım bakayım. Sıkın camı. Sık.
Sıksanıza. Sıkıyoruz.
Ha, hepiniz buradasınız ama değil mi? Yalancı yani, yalan konuşmayın.
Buradayız.
Geliyor mu ses?
Yo.
Şu an imkanı yok gelmemiz.
Geliyor geliyor.
Ben senin Q Q sesini duydum.
Aa kör oldum. Aa gözlerim. Aa.
Ben başka yere gidiyorum. Senin ananı A P kullanıyor bir de, beyinsiz lan bu çocuk. Bu çocuk yine kendini gösterdi ya.
A P kullanamazsın diye bir şey mi deniyor bu oyunda?
Helal olsun ya. Tamam gelin abi gel.
Buğra Bey, Buğra Bey dedin ki üç v bir gel dedin.
Heh.
E hani ne oldu?
Ee. Tamam bak, A P kullanmayın, mide gelin kardeşim.
Hani bak ne oldu?
Bak middeyim.
Niye A P kullanmayayım?
Sen kullan Atilla.
Tamam bak biz de mitteyiz
üç
Sana serbest güzel
bak.
vs bir.
kardeşim benim.
Ayıp.
Duyuyor musun?
Tamam. Atilla A P serbest niye olduğunu kendisi iyi biliyor. Siz de iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Kullansın o.
<laughs>
Neyse Şerif'le aldım abi kafanı.
Ha. Yok yok, kullan sen, kullan.
Böyle bir flash yok ya.
Ha. Sky var oğlum bende. Ananı bacını.
Öldü biri.
Oğlum bu
Burada burada.
Biri daha düştü.
silah ne? Silah çok sekiyor.
Easy man.
La la lay lay.
Odaklanamıyorum oyuna.
La la lay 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 la la lay lay. La la lay lay la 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 lay lay. La la lay la la lay.
Atilla abi seviniyor baksana.
Çok seviniyor çok.
Abi ben sana bir şey diyeceğim.
Heh.
Sen diyorsun öyle mide gel. üç kişi gelirsek tabii ki de öldürsün. De bir v bir çağır bir yere.
Evet tamam. Tamam bir v bir kim geliyor karşıma?
A gel bir v bir gel.
bir v bir A çok uzak değil mi oğlum ben?
Ee, yapacak bir şey.
Tamam ben geliyorum hadi. Ben geliyorum.
Tamam.
Tamam. Ama rush yok, karşılıklı V S.
Mide geliyor.
Yer mi?
Tamam tamam aynen.
Atilla'yı yemez de neyse.
Dur ipe geçeyim o zaman.
Geç kardeş geç.
Vurmayacaksın ama.
Onu bilemem. O benim sorunum değil.
Başladı.
O zaman vurdum. Ha.
Tamam bir gitti.
Oo.
Var mı başka?
Ben çıkıyorum. Çıktım ben.
Çık çık çık.
Çık.
Hani çıkmıştın? Oğlum hani çıkmıştı?
Helal lan, helal lan
Helal.
O
Hamza.
Buradayım ya.
soldaki salak kimdi?
O Kerem, o başka
Öyle.
Ben çıkmadım
biri.
İzleyici.
ki, ben orada bakıyordum.
Kerem niye öyle bir şey yaptın abisi?
Abi ben gösteriyorum orada.
Tamam ben bundan sonra e, sessiz oynuyorum.
Bakma.
İstediğim yere giderim. A'ya da B'ye de bir yere de.
Allah Allah.
Bir yere de girerim.
Tamam.
Herkes istiyorsanız bir yer tutsun.
Bu maç
Biri gitsin B'yi tutsun. A'yı tutsun.
bu ma bu maçı kazanmak istiyorsan söyle verek abi yani. Bu kadar hardcore'luk olmaz.
Bak neredeyim? Duydun mu sesimi?
Duydum.
Neredeyim?
C.
A'dasın.
Ama
A'dasın ama. Duydum yani.
yok yok.
Kulaklarım var benim kulaklarım.
Duydum ki el koynundan.
Ne yapıyorsun lan Atilla Berk?
Ne anlatıyorsun kanka ya?
Şarkı söylüyorum abi.
Güzel şarkı.
Allah affetsin.
Eyvallah. Kerem o ananı götür.
Hayda.
Oo.
Hey be arkadaşlar, siz arkadaşsınız.
Tamam sessiz. Ben e, bundan sonra tryhard oynayacağım ve hepinizi vuracağım. Bu arada silah çok sekiyor ya. Aşırı sekiyor agam ya.
Var ya bir gram sek.
Çok sekiyor çok.
bir gram.
Öyle böyle değil.
İzle vuruşu.
Aşırı yani.
Allah Allah.
Şöyle B'ye sızma operasyonumuz başarıyla gerçekleşti.
Mid'de.
<laughs>
Tam scope kaldırım.
Gerçekleşti mi yani?
Oo.
Öyle midden girişler yapmayak da hocam.
Ananı sikeyim.
Low low.
Oo! Gel bıçak oğlum gel. Gel. Easy.
Oy.
Hamza oğlum oha.
Şimdi kaçıyoruz. Tamam.
Ne oldu?
Tamam tamam tamam.
elli vurdum.
B'de ne yapıyorsun oğlum?
Şöyle bombamızı kuralım. B'de ne yapıyor ne o adam midde eşek herifler. Siz beni mi
Yok be abi.
<laughs>
kandırıyorsunuz? He? Eşek herifler.
Bizim
Aaaa, canım yoktu oğlum
Oy.
Eee.
canım. İt Hamza.
gördün mü?
Oyuncu ya.
Tamam bu elden sonra sadece şerif oynuyoruz. Kabul mü? Ha?
Kabul.
Gel o zaman.
Kabul.
Gelin.
Düşünüyorum.
Düşün sen Atilla, senin bir düşünmen iki üç günü alıyor normal olarak. Sıkıntı yok yani.
Hmm, tamam kabul.
You
Al şerifi gel.
Aldım ben.
crazy.
Al gel kardeşim.
Nereye?
İstediğin yere. Teke tek çağırıyorsan gel mi de.
Allah Allah.
Teke tek yerse.
Tamam kabul.
Ama arkadaşlarını çağırma, tek gel, korkak.
Yok yok tek.
Tamam gel. Hani? Hani tektin?
Nasıl hani? Tekim vallahi tekim.
Hani oğlum arkadaşlarınla gelmişsin.
Uzaklaşın uzaklaşın lan. Bu adam da
Ha,
Öyle bağırma.
beni tek ve tek bırakın.
beni beni benim gel.
Gel başladı.
üç, iki. Oo, body atacağız he. Ha? Body atacağız he. Body atacağız he. Body atacağız he. Sadece body atacaksın değil mi bana?
Easy easy.
Easy.
Senin sadece body atan bir
Helal lan.
Eyvallah.
gerizekalı olduğunu düşünüyorum. Bir daha gelsene, seni bir daha Şerif V S'sine davet ediyorum.
Allah Allah. Aa geldim.
Ama bu sefer sadece headshot. Body atan adam kill çeksin. Yer mi?
Tamam kabul yer.
Tamam o zaman bir kafamı saklayayım sana karşı.
O ne demek?
<laughs> Oğlum ben elime bu arada smoke falan alıyorum. Kayboluyor ya. Bak ha.
Çünkü el daha başlamamışken kullanmış oluyorsun.
Abim kullanmıyorum ki, bak elime aldım kayboldu.
Smoke kayboluyor abi.
Ha, başla. Ha, yok yok.
Sadece flash alabiliyorsun galiba.
Flash da kayboldu, elimden gitti.
Olabilecek şeyler ya.
Hadi body'ye at da bana. At da body'ye. At body at.
Öyle bir olay yok. Böyle bir olay yok.
At body at. At body at. At body. At body. Hadi. Hadi bodyci. Oo oo.
Böyle bir olay yok.
Oo. Bak şu arkadaki ama dikkat dağıtıyor. Arkanda bir tane var.
Çıksana.
<laughs>
Hop. Aa body attın, ilk sen attın, ilk sen attın. Hayır, killini çek kardeşim. Çek killini. Öyle bir şey yok ama çeker misin? Tamam, kimle V S açacağız?
Çektim.
Dur gelsin bakayım.
Geldim.
Senle mi açacağız? Dur oğlum, niye vuruyorsun?
Aha çek abi kilini. Çek çek. Kerem çık, Kerem çık vur. Kerem çık
<laughs>
<laughs>
vuruyoruz.
Nasıl yardım istiyor?
İtlere bak itlere. Bunlar var ya tam köpek la.
Mahalle kavgasına döndü.
Aa harbi mi?
Harbi.
Doğru dedin. A'da amına kodumun malları.
A'ya bak lan.
Ho. Ho.
Ben kör oldum, bu nasıl?
Aç köpekler. Aç köpeksiniz. Body attınız, kill çekmediniz. Sizin ben anın. Ama niye kill çekmedin abicim, bana iki kere hasar vurdun orada.
Çektim ya.
Hayır, iki kere <laughs> vurduktan sonra çektim.
Hayır ben sonuç sonucu söyle bana.
Ha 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 tamam, Şerif'le gelsenize. Hepiniz Şerif, tamam mı? Ben şey öyle oynayacağım. Ee, Vandal.
Oynayacağım. Veya tamam kabul.
Vandal. Gel.
Easy olacak.
İstediğiniz yere gelebilirsiniz. Ya ama benim bombam gidiyor. Bir de almayacağım ya. Cidden bombam gidiyor.
Teh.
Bak Atilla.
<laughs>
Lan niye gidiyor oğlum?
I don't know bro, I don't know.
I don't know, bro, I don't know.
Bozuk.
Oo, çoluk çocuğu eğlendirmek benim işim ya.
Oğlum niye hepiniz B'desiniz? Salak tayfa.
B mi?
Aa orası da.
Orası A da ama. Bari.
Allah Allah.
Fake'e baksana.
Bu silah gitmiyor. Ananı avradını silaha bak.
Easy man.
Easy maps.
on sıfır.
Şimdi senaryolu oynuyoruz Hamza kardeş. Okey. Siz hepiniz geliyorsunuz.
Tamam.
A'ya girmeye çalışıyorsunuz. Ben A'yı tutuyorum. Bakalım yapabilecek misiniz? Yani siz de o kapasiteyi düşünemiyorum.
Senaryoya bak. Wow.
Bak burada gitmiyor silahlar. Siz bir flash alın bakayım nasıl gidiyor. A'ya gelin bu arada ya, A'dayım.
Va- Tamam ben de A'dayım.
O, bizde de gidiyordu ki orada.
Aa yine gitti.
Yo, bende de gitmiyor. Bak.
Ben de şu an gitti.
Başladı bu arada. Hadi hadi hadi. Camlar kırıldı mı?
Nasıl başladı? Ha, şimdi kırıldı.
Kırıldı. Hadi oğlum. Senin ananı flash'ını.
Giriyoruz, giriyoruz çabuk.
Site'da site'da.
Kuruyorum. Ama oğlum sadece şey dedik ya.
L'de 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 helal.
Şerif dedik ya.
Yo.
Ne?
Sadece Şerif dedik.
Hayır.
Sadece A dedin sadece.
Sadece Şerif dedik, bu engel.
Ya.
Tamam alın gelin kardeşim bir daha.
Ondan
Bir daha gel.
Tamam bir daha bir daha bir daha.
abi öyle bir şey falan yani.
Aynen. Gel.
Şerif mi?
Sadece şey ya, alın istediğinizi alın ya. Bu eli her türlü kaybettiniz. Sadece onu söyleyeyim yani size.
Ama siz yine ben flash'ınızı atıyorum. Sky main diye.
Öyle bir şey yok. Flash milash yok.
Sebep?
Flash atanın yani.
Ay.
Hadi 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 açıl açıl kapıda vurayım sizi.
Ne haklı?
üç, iki, bir.
Ne yapalım?
Nasıl ölmedi?
O yukarıdaymış.
Lan.
Kaç kaç kaç.
Nasıl ölmedi o it?
Ya öyle bir flash yok ya.
<laughs> Sadece biz görürüz onu.
Bomba kırıldı.
Oha. Oha. İki tane H S yedim lan. H S'ler vurmuyor galiba. Woo!
Oo, kapat abi vallahi.
Atilla Berke vurdum olmadı ama ya.
Vallahi.
Gitmedi gitmedi. B'ye gel ama imkanı yok, B'ye giremezsiniz bak. Sadece B'ye giremezsiniz. Yer mi?
Kabul.
Neyine? Bir
Yer.
Girerim.
iddia koy abi ortaya, hadi bak. İddiaya giriyorum ya.
Yemek ısmarlamasını.
Tamam yemek ısmarlamasın hadi bakayım. Ama sadece B'de.
Ben girmedim bu iddiaya.
Tamam Atilla girdi, sıkıntı yok.
Tamam.
Atilla ölürse yemek ısmarlayacak bana.
Öyle bir şey yok. Girersek.
Ananı bütün bombalarım yalan oldu. Evet.
Benim de oldu.
Attım flash gir.
üç, iki, bir gir.
Oh sola.
Alayım abi.
Tamam yemek ısmarlamasını alayım hadi.
Adresi yolluyorum.
Yolla.
Adresi yolladım.
Ama ne zaman hangi gün vermedik, istediğimiz bir gün veririz.
Doğrudur. Bir hafta sonra, on yıl sonra.
Yolladım adresi abi.
Aynen öyle. A'ya şimdi senaryomuz bu sefer A'ya üç kişi girerse tutabilir miyiz? Yani yüzde yüz tutacağım bu sefer çünkü inanıyorum.
Niye atmıyorsun mu? Ha!
No scope. Öldüm.
Tamam. Şöyle.
Ananı.
Şöyle.
Var mı başka it? Oğlum bu arada yeni masa aldım ya, sallanıyor ya.
Yok. Hay.
Deprem oluyor zannediyorum.
Ya tüh.
Easy. Üçün birini verdim mi size? Verdim. Konu kilit.
Ay.
Biz mi biz mi verdik sen mi verdin amına?
Ben verdim işte üçün biri. Siz üç tane <laughs> üç kilo aldınız, ben bir tane.
Ya o ne amına ya?
Tamam, mide gelmek isteyen var mı V S?
Ben ben.
Ben ben
İddiasına Atilla Berk ölüyor galiba. Sunucu gidiyor.
Atilla Berk değil, sunucu gidiyor.
Allah yanlışlıkla taba aldı.
Mal. Yanlışlıkla nasıl da bağlıyor, sen alıyorsun işte.
Yo valla sol ekrana gittim mouse.
Ha.
Ben ben vuruyorum Hamza, sen rahatta kal.
Tamam, vur. Vursun hadi vursun. Hop şöyle. Tamam, var mı başka?
Hmm.
Sıra bende.
A W P ile miydi bu?
Başka <laughs> gelen var?
Çıktım.
Başka var mı?
A W P ile miydi miydi?
Başka başka başka.
İzle o zaman abi.
Kör olmam da o fleşe.
Bak sen ben
<laughs> Sağ kendi kör oldu.
Salağa bak sen kör ol.
Noskop var mısın?
Onu kaç.
Noskopa.
Gel.
Tamam. üç yüz altmış noskop o zaman. Aha vurdu lan.
Helal lan Kerem. Kerem son lan.
Onun dönmüyor. Dönmüyor.
Kerem son lan.
Dönmüyor. Dur mermi reload reload. Seninki de reload, benimki de reload.
Kerem döndürene kadar.
Senin ananı bacını. Lan reload
Oo.
Easy.
diyoruz.
Abi senin mermin bittiyse benim sorunum değil.
Bir kimin sorunu?
Oo.
Haklı haklı haklı.
Tamam.
Haklı.
Deagle V S var mı?
Deagle olsa yapardık abi.
Kabul.
Neyine? Gelin harbi yemeğine. Sırayla. Mesela Atilla gel yemeğine.
Yok abi ben kabul etmiyorum. Hayır kabul etmiyorum.
İki tane yemek olacak oğlum kazanırsan, öyle düşün.
Hayır.
Sen biliyorsun.
Ben kabul ediyorum.
İki.
Ne zamanla tarih ver.
Ne zaman? Bugün.
Tamam.
Bugün özeldi mesela. Bu kampanyayı Ati kaçırdı.
Ya öyle bir şey yok abi, ben yemeğimi alırım ya.
Eyvallah.
Alo.
<laughs> Bugün özel.
Vallahi vururum alt atarım bak ha.
Atilla ay Midde Şerif'le. Midde Şerif'le V S. Ama bak diğeri sıkıyor ama yemekler iptal.
Ya orospu. Hayır hayır öyle bir olay yok.
Bak sana on kişi var.
Devam. Bak. Sen beni kandırdığın için easy.
Aa, başka biri sıktığı için yemek iptal, veremem.
Tutmadım yemin ediyorum tutmadım.
Vallahi ben
İptal iptal.
Hayır hayır.
Yemin ediyorum.
sıktım.
Bak bak bak.
Altı mermim var.
Bak bana başka biri vurmuş.
Altı mermim var.
Geçmiş olsun.
Yemin et.
Kerem vurmuş.
F sekizden
Atilla
Aha
Hayır hayır.
abi vurmuş, ben
bakıyorum abi.
Kerem vurmuş.
arkadaydım.
F
Atilla'ydı o,
Bak Atilla
sekizden
Atilla'ydı.
A!
bakıyorum. F sekizden
Aa.
Yalana bak.
bakıyorum.
Atilla vurduğu için arkadaşlar ee, yemekler iptal.
Hiç. Tamam F sekiz kayıtlarını ekran açıyorum.
Geçmiş olsun.
İptal değil.
Ben şey istiyorum ya.
İptal oluyor.
Adı İskender.
Ördek. Ördek istiyorum.
<chuckles>
Yemeğin iptal oldu ama.
Kızarmış.
Ördek ayağı.
Ama ben öyle istiyorum.
Ama yemeğin iptal.
Yo değil abi, öyle bir olay yok.
Ama oğlum Atilla şey yaptı yani, bu benim sorunum.
Ben vurmadım abi. Oyunda kayıtlar var. İstersen gelip bakarsın.
Bak. Bak Atilla vurdu orada yine ama harbi a, Kerem vurmuş.
Ya.
Yeminle bu el yemek verecektim.
Sağ üstte niye yazmıyor abi vurduysam?
Tamam da biz şu an şeye girmedik ki, ne alaka?
Tamam. Bu el için geliyor musun? İddiaya gelen var mı? <laughs> Şerif
Ben.
Ben ben
Deagle'la.
Tamam ben.
Tamam gel. İlk Hamo mu Ati mi?
kim geliyor?
Taş kağıt makas.
Cidden yemeğini ama çıkan yemek bozulur ama.
ellide taş kağıt makas gel.
Nasıl?
Yani başka biri gelmeyecek, sadece sen.
Tamam Atilla o zaman.
Tamam Atilla gel.
Tamam.
Taş.
Ne abi iddia?
Yemeğine e, bugün alınmasına.
Tamam benim var zaten bugün.
Tamam.
Hayır bugün yok ki senin. Senin belli değil.
Hayır bugün değil.
Tarihin yok senin.
Öyle bir şey yok. B- Sen ne dedin?
İstediğimiz bir gün. Hadi hadi çık hadi. Tamam, başka biri çıktığı için,
Yok abi.
İyi.
Hamza arkasında göründüğü için yemeği iptal oldu.
Hayır. Ö- öyle bir şey yok.
Evet
Öyle bir şey yok.
<laughs>
Ben vurdum.
arkadaşlar, daha fazla böyle yemekli iddialara video istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Hiç kimse iddiayı kazanamadı. Görüşmek üzere. Bay bay.